Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Bugün farklı bir ortamdayız. Genelde Honda 0 Showroom'undan bizleri tabii ki hatırlıyorsunuz ama ara ara tabii ki kıymetli olan ikinci elimizden de böyle videolar paylaşıyoruz ki Civic'ten yine bahsedeceğiz biraz. Honda modellerinden biraz bahsedeceğiz ve Kamer ikinci elden kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Bölgenin en prestijli ve en fazla seçenek sunan ikinci elde showroom'unda bulunuyoruz şu anda. 3 tane showroom'umuz var. Honda Plaza'mızın yan tarafında bir açık showroom'umuz. Diğer bayimizin ikinci ve üçüncü katlarında farklı bir showroom'umuz ve yolun diğer karşısında da farklı üçüncü bir showroom'umuz da var. Oraları da zamanla ziyaret ediyoruz. Oralarda çekimler yapıyoruz şeklinde ama şu an hani Honda Plaza'ya yakın olduğu için biraz da Honda model ikinci el araçlardan sizlere bahsetmek istedik. En azından bir arada bulmuşken diyelim. Çünkü Honda malum sıfırda olduğu gibi ikinci elde de oldukça güven veriyor ve bunu Kamer ikinci el güvencesiyle de oldukça destekliyoruz tabii ki. Bu noktada Honda modellerimiz şu an stoklarımızda neler var? Tabii ki farklı marka modellerimiz de var. Bütçenize uygun her model, her markayı da genel olarak ikinci el, Kamer ikinci elimizde bulabileceğinizi de buradan hatırlatalım. İlanlarımıza sarı siteden ulaşabilirsiniz Kamer ikinci el olarak. Araçlarımızın tüm detayları, ekspertiz garantili bir şekilde satışlarımızın olduğunu da buradan hatırlatalım. Hani konumuza dönelim aslında. Biraz ikinci ellerden de bahsetmek istiyoruz ama biraz Honda modellerinden bahsedeceğiz. Tabii ki Honda sıfırda olduğu gibi ikinci elde de oldukça kıymetli bir araç aslında. Ki ikinci elimize de en hızlı marka olduğunu da söylemek doğru olabilir. Çünkü bazen plazamızın yanından böyle bakıyoruz bu tarafa doğru. Honda modellerini görüyoruz. Ertesi gün nedense göremiyoruz ne hikmetse. Çünkü hemen hızlı satıldığında hatırlatmakta fayda var. Çünkü burada da bir parantez açalım aslında. İnsanlar ikinci el araç alımı yapmak istediklerinde de o modele, o markaya da güvenmek istiyor ki Honda bu noktada aslında liste başında geliyor. Çünkü insanlar ikinci el alırken bir sürü soru işareti oluyor. Acaba motorunda arıza çıkacak mı, şanzımanında arıza çıkacak mı noktasında işte o noktada Honda devreye giriyor. Çünkü motor ve şanzıman kalitesinden kaynaklı ikinci elde de yani gönül rahatlığıyla aslında Honda modelleri çok hızlı bir şekilde el değiştirebiliyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve geçelim modellerimizde. Şu an Kamer ikinci elde, ya ben Honda sıfıra bütçem yetmiyor ama ikinci el Honda almak istiyorum diyenler için model bazında kısa kısa özellik olarak, model yılı olarak, paket olarak da bilgi vermiş olalım sizlere. Hemen modellerimizden başlayalım ki şöyle en baştan başlayalım isterseniz. Gördüğünüz üzere yine bilenler tabii ki Honda'nın şu an mevcutta satılan kasası ikinci ellerimizde mevcut. Satın almak isteyenler için de kısa kısa bilgi verelim. Öncelikle sıra başında diyelim daha doğrusu. Civic versiyonumuzu şu an yanında bulunduğumuz aracımız Civic'in en üst versiyonu aslında. Executive Plus paketimiz ve ben LPG'siz satın almak istiyorum. 1.5 turbo benzini 182 beygir güçlü bir araç almak istiyorum. İkinci elinde arıyordum, bulamadım diyenler için de aslında fırsat aracı diyebiliriz ki aracımızla ilgili de bilgi verelim. 2024 model, sadece 25.000 kilometrede herhangi bir hasar kaydı olmadığını görüyorum burada. Boya değişen yok. Araç orijinal. Onda bilgisini vermiş olalım. Makyajına baktığımız zaman da oldukça düzgün. Sıfırından farksız olduğunu da söylemek doğru olur. Fiyatını da paylaşalım. Aracımız bu arada otomatik şanzımanlı.
Hani Honda modellerinde zaten son dönemde manuel vites olmadığını da hatırlatalım. Böyle güzel, böyle orijinal, böyle hatasız bir arabayı ne kadara satın alabilirsiniz? 1 milyon 898 bin lira şu an etiket fiyatı var üzerinde. Tabii bu fiyatlar anlık değişebiliyor. Malum ekonomik şartlar güncellenebiliyor ama şu anki satış fiyatı 1 milyon 898 bin TL'den Civic'in en üst paketini 182 beygirlik güçlü versiyonunu satın alabileceğinizi söyleyelim. Yine aynı paketin LPG'li versiyonunu almak istiyorum. Bunlar fabrika çıkışlı orijinal LPG'li versiyonlarımız. Hani ikinci elde belki bilgisi olmayanlar olabilir. Civic'imizin orijinal LPG'li versiyonu aynı paket. 1.5'inde turbo motor ama 129 PS'lik versiyonu bu arada. Bu aracımızda 2022 model, yine sadece 27.000 kilometrede, herhangi bir boya değişeni yok, hasar kaydı da yok. Yine orijinal bir araç baktığınız zaman ve benim de çok da hoşuma giden renklerden biri bu arada. Gümüş gri seçeneği. Peki bu aracı ne kadara satın alabilirsiniz? Bu aracın fiyatı şu anda etiket fiyatı 1 milyon 738 bin lira şeklinde Civic'in üst versiyonunu, yani üst paketini, benzin LPG'lisini bu fiyatına satın alabiliyorsunuz şeklinde o bilgiyi de paylaşmış olalım. Bir diğer yine Civic modelimiz, hep aynı kasa sıralanmış bu arada fark ettiyseniz. Aynı kasa aracımız. Civic'imizin yine üst paketi, az önce bahsetmiş olduğum gümüş gri aracın aynı versiyonu. Bu da 2024 model, sadece 8000 kilometrede olduğunu görüyorum. Yine orijinal LPG'li versiyonu. Herhangi bir boya değişeni yok. Yine orijinal bir araç, hatasız. Hasar kaydı da bulunmuyor. Makyajına baktığımız zaman da oldukça düzgün olduğunu da görüyorum. Hani sıfırından farksız olduğunu söylemek de doğru olur. Peki bu aracı ne kadara satın alabilirsiniz? Etiket fiyatının şu anda 1 milyon 928 bin TL olduğunu da söyleyelim. Gelelim hemen bir yan tarafa. Bu aracı gördüğümüzde biraz duygusal anlarda yaşıyoruz aslında. Çünkü Civic'in o dönemde damga vuran araçlarından birisi, yani o kasası diyelim. Civic FC5 olarak adlandırılan, az önce bahsettiğimiz Civic'ten bir önceki kasa aslında ki çok sattık bu arabadan. Elimizden çok geçti diyelim sıfır olarak. Benim de kasa olarak çok da beğendiğim gayet sportif bir araç bu arada. Bu aracımızın özelliklerinden kısa bahsedelim. Civic'in zaten bu son serisi olduğunu görüyorum. 2021 model. Bu kasamız 2021 modelde sona ermişti ve 2021'de bu kasa çıkmıştı. Hani o geçiş dönemiydi aslında. Aracımız 1.6 benzin LPG'li olduğunu görüyorum ve Executive paketi bu arada. Yine o dönemki Civic, yani bu kasanın üst paketi olduğunu söyleyelim. Aracımız 2021 model, 109.000 kilometrede LPG'li otomatik şanzıman. Araçta sağ arka kapı, sağ arka çamurlukta boya olduğunu görüyorum ve sağ ön kapının da değiştiğini görüyorum. Yani araçta 3 parçada sadece işlem olduğunu görüntüledim ve hasar kaydı da baktığımız zaman 44.000 artı 17.000 şeklinde düşük bir hasar kaydı var aslında bu modele göre. Peki fiyatı ne kadar aracımızın? 1 milyon 338 bin liradan sahibini bekliyor burada. O bilgiyi de paylaşmış olalım. Geçtiğimiz yıl 2024 yılına özellikle damga vuran bir modelden bahsedeceğim size. Honda City versiyonumuzdan bahsediyorum. Şu an stoklarımızda sıfırı bulunmuyor. O yüzden ikinci elde çok hızlı bir araç olduğunu da söylemek doğru olur. Bundan da çok sattık. Geçtiğimiz yıl satış rekorları kırdı bu araç. 2021 yılında ülkemize gelmişti bu kasayla.
1.5 benzinli otomatik, gayet güzel bir versiyonu aslında. Yakıt ekonomisi oldukça iyi. Buradan da referans olabiliriz. Sıfır danışma olarak söylüyorum. İkinci elde çok hızlı, yine Civic kadar ikinci elde kıymetli olduğunu söylemek de doğru olur. Ve aracımızın kırmızı rengi, benim de çok sevdiğim renklerden birisi. City modeline çok yakıştırdığım bir renk. Bu aracımızda özelliklerinden bahsedelim. 23 model, 2023 model aracımız. Sadece 26.000 kilometrede. Yine makyajına baktığımız zaman oldukça düzgün ki hani genelde aslında diğer marka modellerimizde de öyle. Yani çok böyle zaten hani makyajı bozuk, çok hasarlı, kazalı veya problem yaratacak modelleri zaten ikinci el showroom'umuza koymuyoruz. Onu da hatırlatalım. Aracımız 2023 model, 26.000 kilometrede, yine orijinal bir araç. Boyasız, hatasız, hasar kaydı bulunmuyor. Yani bu aracı da tavsiye edebiliriz. Yani güzel bir araç. Fiyat olarak da ekonomik bir araç. Yani ben 1 milyon banda, 1 milyon 100 bin banda bir araç bakıyorum. Sorunsuz olsun, problem çıkarmasın, yakıtı iyi olsun, içi geniş olsun. 519 litre bagaj hacmi sunuyor City modeli. Bu versiyonu da satın alabilirsin. Sahibini burada bekliyor şeklinde. Hemen şu arkada bir model daha gördüm. Bir Honda modeli daha gördüm. Ondan da bahsedelim. Diğer farklı marka modellerimiz var. Arka tarafta bir tane Honda Jazz görüyorum, eski kasa. Civic'ten yine devam edelim. Yine yeni kasası, yani son şu an mevcutta bulunan kasadan bahsediyoruz. Aracımız Civic'in hemen görüntülerinde zaten Executive Plus versiyonu. LPG'siz versiyonumuz yine videonun ilk başında bahsettiğimiz araçtan aslında 182 beygirlik versiyonu. LPG ben düşünmüyorum. Benzinli olsun, güçlü olsun diyenler için güzel bir seçenek. Aracımız dediğimiz gibi Civic'in üst paketi Executive Plus 2024 model ve sadece 8380 kilometrede aracımız. Ve yine otomatik şanzımanlı orijinal bir araç olduğunu görüyorum. Boyasız, hatasız, hasar kaydı da bulunmuyor. Yani sıfırına yakın bir görünüm var aslında. Makyajına baktığımız zaman da yine gayet düzgün. Çiziğini, eziğini, herhangi bir şeyini görmüyorum buradan baktığımız zaman. Ve siyah renk yine Civic'e çok yakışan renklerden biri. Kendi aracımın rengi de siyah bu arada. Benim de en çok sevdiğim renk, favori rengim diyebilirim. Şu anda satış fiyatı aracımızın 1 milyon 928 bin liradan yine sahibini bekliyor. Bu modellerimizde yani iddia ediyorum, yani bir hafta sürmeyecektir. Burada bunları bir daha göremeyeceğiz muhtemelen. Yenileri tabii ki gelecektir mutlaka. Son olarak da orada bir Honda Jazz gördüm. Ondan da bir bahsedelim ve videomuzu o noktada sonlandıralım. Jazz versiyonumuzu yine o dönemde çok sattığımız bir model aslında. Ki hani tutulan kasada olarak tabir edilir. Ki Jazz'ın her kasası sattı bu arada. Ben onun bir eski kasasını da kullandım bu arada. Jazz versiyonumuz aracımız burada. Jazz versiyonumuzda da aracımız mavi renk. Benim de çok hoşuma giden dikkat çekici renklerden biri. Böyle pastel rengi sevenler için de güzel bir versiyonumuz baktığımız zaman. Aracımızın hemen model yılına bakalım. 2016 model Jazz 1.3 benzinli otomatik versiyonu aracımızın. O dönemde zaten yanlış hatırlamıyorsam tek paket geliyordu. Yani tek paket satışımız vardı. Ben güvenilir bir araç almak istiyorum. Motoru şanzımanı arıza çıkarmasın. İkinci el araç alacağım sonuçta. Kafamda soru işareti olmasın diyorsanız tam işte o aracın yanındayız aslında. Çok büyük bir araca gerek yok. Bay bayan kullanımı için de aslında ideal bir araç. Şehir içi kullanımlar için oldukça ergonomik de bir model. İç yaşam alanı sınıfının en genişi. Bunu da hatırlatayım bu arada. Jazz versiyonumuzun 1.3 benzinli otomatik versiyonu Elegance paketimiz aracımız. Dolu dolu bir paket bu arada, yakından incelemenizi öneririm. 2016 model ve sadece 86 bin kilometrede. Makyaj durumuna baktığımız zaman aracımızda sadece sol marşpiyelde bir boya olduğunu görüyoruz. Onun dışında hatasız orijinal bir araba ve hasar kaydı da bulunmuyor. Ve fiyatı da şu anda sadece 966 bin liradan sahibini bekliyor bu aracımız. Yine baktığın zaman görsel olarak oldukça canlı, güzel bir renk cihazımızın. O dönemde de sıfırını sattığımı hatırlıyorum. Güzel bir araçtı. Satın almak isteyenler için de Jazz versiyonumuz burada. Hani hep Honda modellerinden bahsettik. Honda danışmanı olarak bunlardan bahsettim aslında. Ama diğer marka modellerimiz de var. Burada görüntülediğim yine gayet düzgün, güvenle, gönül rahatlığıyla alabileceğiniz Kamer ikinci elden bahsediyoruz tabii ki. Hani burada çok böyle açıklamaya da gerek yok. İkinci el filosu olarak da yine bölgenin en kalabalık filosuna sahipti diyebiliriz aslında. Söz sahibiyiz bu noktada. Güvenle satın alabileceğinizi de buradan söyleyelim. Bu noktada videomuzu sonlandıralım. Kamer ikinci ele ulaşmak isteyenler de buraya numarasını da bırakalım isterseniz. Bu numaradan hani ben şu aracı gördüm, videoda izledim, yani detaylı bilgi almak isteyenler ikinci el showroom'umuza bu numaradan ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi sarı sitelerde ilanlarımızı da görebilirsiniz. Diğer farklı marka modellerimizi. Bu noktada videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki yine özel videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kamer ikinci elden hepinize hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın ve kamerle kalın.